Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün AliExpress'ten kargom gelmişken sizlere güncel olarak 2023 yılında AliExpress'ten nasıl alışveriş yapılır, AliExpress'ten alışveriş yapma ile ilgili tüm detayları anlattım. Güncel bir video çekmek istedim. Güncel gümrük mevzuatı, vergiler, kargonun teslim süresi dahil olmak üzere tüm konuları anlattığım bu videoyu zaman zaman şöyle ayıracağım size. Konu konu ayıracağım. Böylelikle eğer bir konuyu merak ediyorsanız hani tüm videoyu izlemek yerine o zamanlayıcıdan seçerek izleyebilirsiniz. Vakit kaybı da olmamış olur. Ama tabii ki hepsini izlerseniz çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Şunu da belirteyim. Daha önce aliexpress videoları çekmiştim. Onlara da ulaşmak isterseniz şu ekranın şu kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoda da umarım çok böyle aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, kafanızdaki soru işaretlerini gidebileceğiniz güzel bir video olur. O zaman bir an önce videoya başlayalım. Ayrıca videonun sonuna AliExpress'ten yaptığım alışverişimi sizlere ekleyeceğim. O zaman birinci konumuzla başlayalım. aliexpress güvenilir midir? Arkadaşlar aliexpress deyince aslında akla ilk gelen AliExpress'in güvenilir olup olmadığı. aliexpress güvenilir midir? aliexpress Çin menşeli, bünyesinde birçok satıcıyı barındıran bir online e-ticaret sitesi diyebiliriz aslında. aliexpress güvenilir bir sitedir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi birçok satıcıyı bünyesinde barındırdığı için alışveriş yaparken biraz dikkatli olmakta fayda var. Hani aldığınız satıcının, mağazanın ürününe, puanına, yorumuna dikkat ederek almanızı tavsiye ederim. Ben AliExpress'ten defalarca kez alışveriş yaptım ve çok şükür şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama genel olarak ben bildiğim, hani bildiğinden şaşma derler ya, bildiğim ya da popüler olan, hani herkesin böyle çok tercih ettiği mağazalardan alışveriş yapmaya çalışıyorum. O zaman ikinci konuya geçelim. İkinci olarak AliExpress'ten nasıl alışveriş yapılır? AliExpress'ten alışveriş yapabilmeniz için öncelikle bir üyelik hesabınızın olması gerekiyor. AliExpress'e üye olmak zaten ücretsiz. AliExpress'ten alışveriş yaparken arkadaşlar daha uyguna ürünler alabiliyorsunuz ya da ücretsiz ürün alabiliyorsunuz. Bunun nasıl olduğunu zaten şimdi sizlere anlatacağım. AliExpress yeni kullanıcı bonusu adı altında yeni üye olan arkadaşlar, yani yeni üye olan kullanıcılara böyle 2 liraya, 3 liraya hatta ücretsiz ürünler verebiliyor. Bir kereye mahsus olmak üzere. Ben de bugün gelen kargomdaki alışverişlerimden birini tam olarak bu şekilde aldım. Yeni bir hesap açtım yeni bir mail ile birlikte ve böylelikle yeni bir kullanıcı bonusu fırsatından yararlanmış oldum ve 2-3 liraya hatta ücretsiz de alabilirsiniz. Yani ürünün türüne göre değişiyor, oradaki fırsata göre değişiyor. Çok güzel bir şey aldım. Onu da zaten videonun sonunda göstereceğim sizlere. O zaman üçüncü konumuza gelelim. AliExpress'te kargo ücreti ödeniyor mu? Arkadaşlar AliExpress'te kargo ücreti genel olarak evet ödeniyor. Çünkü bu sıralar ücretsiz gönderim bulmak biraz zor. Özellikle Türkiye'ye gelen ürünlerde kargo ücreti çıkıyor.
Önceden daha çok böyle ücretsiz ürünler vardı, ücretsiz gönderim ürünler vardı. Fakat şimdilerde pek bulmak mümkün değil. Ancak sizlere şöyle söyleyebilirim. Bazen bir mağazadan mesela atıyorum bir tane kalem alacaksınız, bir tane defter alacaksınız. Aynı mağazadan aldığınızda bazı mağazalar kampanya yapabiliyorlar. Mesela 200 TL'nin hani Trendyol gibi diyebiliriz. 200 TL'nin üzerinde sizlere alışveriş olarak kargoyu ücretsiz alışveriş yaparsanız sizlere kargoyu ücretsiz sağlayabiliyor. Ama bu her mağazada olmuyor ya da bazı mağazalarda 300 liranın üstü hani ücretsiz kargodur. Bazılarında 200 liranın üstü ücretsiz kargodur. Böyle değişebiliyor. Bunları takip edebilirsiniz. Hani mesela bir atıyorum defter alacaksınız, kalem alacaksınız. Farklı farklı yerlerden almak yerine tek bir mağazadan alabilirsiniz. Ve böylelikle kargoyu da hani ücretsiz getirebilirsiniz. Bu arada yeni kullanıcı bonusu, demin bahsettiğim bonuslarda da kargo genelde ücretsiz oluyor. Onu da takip edebilirsiniz. Daha önce de aliexpress videosu çektiğimi söylemiştim ve o videoya çok fazla yorum gelmişti. O da şu konuyla ilgiliydi. Jetonlar ve kampanyalarla ilgiliydi arkadaşlar. Peki bu jeton nedir? Daha önce bundan hiç bahsetmemiştim ve sizler için tekrardan böyle bir başlık açmak istedim. Arkadaşlar AliExpress'te üyeliğinizle girdiğinizde her gün sizlere bir jeton veriyor. Yani bir jeton dediğimde 20 jeton falan veriyor yani. Bunu topluyorsunuz. Her gün girdiğinizde ödül olarak o jetonları topluyorsunuz. En sonunda topladığınız jetonlarla ürünleri indirimli ya da ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Mesela bazı ürünlerde atıyorum jetonlarla alabileceğin ürünler diye bir başlık var. Oradan giriyorsun. Diyor ki attım şu anda kafadan 500 jetona bu ürünü %20 indirimli alabiliyorsun gibi. Hani öyle jetonlarınızı da topladıktan sonra o şekilde indirimli ürün alma hakkıyla harcayabiliyorsunuz. Diğer bir başlığımıza geçecek olursak ürün yorumları ve puanları değerlendirmeleri. Arkadaşlar bir ürün aldığımızda hani hepimiz düşünürüz aslında bilmediğimiz bir yerden aldığımızda. Bu ürünün aynısı mı gelecek, defolu mu gelecek ya da ürün gelecek mi? Yani bu şekilde hepimizin kafasında bir soru işareti olur aslında. Bu gibi çekincelerimizde belki de en güzel araştırma yöntemi tabii ki de alacağımız olan ürünün yorumlarına, puanına ve yorum sayfasındaki fotoğraflı yorumlara bakmak. Şöyle söyleyeyim, ben özellikle fotoğraflı yorumlara çok dikkat ediyorum ilandaki. Çünkü fotoğraflı yorumlarda o ilandaki ürünün aynısı mı kişiye gelmiş onu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bazen defolu olabilir ya da farklı bir ürün farklı bir renk gönderilmiş olabilir. Bunu o kişi belirtir, bir de fotoğrafını gösterirse hani daha böyle bana en azından inandırıcı geliyor. O zaman diğer bir başlığımıza geçelim. AliExpress'te ödeme yöntemleri neler? AliExpress'te ödeme yöntemi olarak kredi kartı, banka kartı ya da ön ödemeli ininal kart gibi kartları kullanabiliyorsunuz. Ama bu soru çok gelmişti. Kapıda ödeme var mı diye. Hayır arkadaşlar, kapıda ödeme yok. Adres ekleme ve adres yazımından da biraz bahsedeyim. Arkadaşlar AliExpress'te siparişinizin nereye gelmesini istiyorsanız oranın açık adresini yazmanız isteniyor. Ve bunun dışında bir de posta kodunu biliyorsanız onu da yazmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şu soru çok gelmişti. TC kimlik numaramı istiyor, yazmalı mıyım, güvenilir midir vesaire gibi.
Bunu zaten yazmak zorundasınız. Çünkü ürün Türkiye'ye girerken gümrükte sizin TC kimlik numaranız istendiği için hani bunu yazmak zorundasınız. Her siparişimde ben de yazıyorum. Bir de bunun dışında bir şey daha sorulmuştu. Ben 18 yaşından küçüğüm, hani TC kimlik numaramı yazınca sorun olur mu, ürün gelir mi vesaire diye. Ben bununla ilgili de bir araştırma yaptım. Genel olarak bununla ilgili bir sorun olmadığını düşünüyorum. 18 yaşından küçükseniz de TC'nizi verdiğinizde bir sorun olmaz. Ürününüz gelir gibi okudum çok fazla forum sitesinde. Bunun için araştırma yaptım. Ama yine de garanti olmasını istiyorsanız bir büyüğünüzün, ablanızın, abinizin, annenizin, babanızın TC'sini de verebilirsiniz. Sipariş takibinden biraz bahsetmek gerekirse sipariş takibi arkadaşlar AliExpress'te üyeliğinize girdikten sonra order yani siparişlerin bölümünden siparişinizi takip edebilirsiniz. Yalnız siparişler gün bazında güncelleniyor. Yani bugün girdim, siparişi verdim, hemen niye kargo vermedi diye düşünmeyin. Çünkü mesela bugün kargo verildiyse bile siz onu yarın görebilirsiniz. Yani güncellenmesi biraz daha geç, gün bazında oluyor. Diğer bir konuya geçelim isterseniz, satıcı ile iletişim konusu. Arkadaşlar mesela bir ürünü aldınız, sepete attınız, siparişinizi oluşturdunuz. Fakat bekle bekle kargoya verilmedi. Bundan sonra ne yapacağım diye düşünebilirsiniz. AliExpress'te aldığınız mağazaya, satıcıya mesaj atma gibi bir özellik var. Oradan satıcıya mesaj atabilirsiniz. Kargom ne zaman, hani ürün ne zaman kargoya verilir, kargom ne zaman gelir vesaire gibi satıcıya oradan mesaj gönderebilirsiniz. Hatta bazı durumlarda satıcı da size mesaj gönderebiliyor. Benim aldığım ürünlerde satıcı bana ürününüz kargoya verilmiştir diye mesaj da göndermişti. Oradan da hani tekrardan teyit edebilirsiniz. Oradan da size mesaj gelebilir. Onu da söyleyeyim tekrardan. Bir de şöyle bir durum var. Sipariş vermeden önce de alacağınız mağazanın satıcısına mesaj atabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz, ben sizden şu defteri, kalemi almak istiyorum. Bana bir kupon tanımlar mısınız vesaire gibi. Hani böyle bir indirim de isteyebilirsiniz. Bazı mağazalar sizi kırmayarak indirim tanımlayabilir hesabınıza, kupon tanımlayabilir, size kupon verebilir. Böylelikle de indirimli almış olabilirsiniz. En çok merak edilen konulardan birine geldik. Güncel gümrük mevzuatı ve vergiler. Arkadaşlar vergiler konusuna gelelim o zaman. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. AliExpress'ten hangi ürünü alırsanız alın Türkiye'ye gelirken sizlere bir vergi çıkacak yani. Türkiye'den girerken gümrük vergisi çıkıyor. Bu genel olarak ürünün türüne ve ağırlığına baz alarak değişse de genel olarak ürünün %20'si olarak hesaplanıyor ve ham fiyatının üzerinden hesaplanıyor. Yani kargo ücreti eklenmemiş fiyatın üzerinden vergi hesaplanıyor. Burada belirteyim, yeni gümrük mevzuatına göre bir kişinin bir ayda maksimum 5 sipariş hakkı var. Yani bir ayda maksimum 5 kere sipariş verebiliyorsunuz. Fakat bu paket bazında olduğunu söyleyebilirim. Çok merak edilen diğer bir konu da vergiyi nereye ödüyoruz? Arkadaşlar vergiyi ödemenin iki tane yöntemi var aslında. Bir tanesi kapıda ürününüzü teslim alırken görevliye vererek ödemek. İkincisi de Siparişinizi tamamlarken kredi kartıyla ödemek. Bunu aslında biz seçemiyoruz. Bunu satıcı mağazalar belirliyor. Mesela ben atıyorum bir tane defter aldım. Hep de defterden gidiyoruz bu sefer ama. Atıyorum bir tane defter aldım. Bu defterin satıcısı benden direkt hani ödemeyi alırken kargo ücretini, ürünün fiyatını alırken bir de vergi adı altında bir barem çıkardığında vergiyi de alıyor. Ama eğer bu ürünün vergisini almadığı, yani vergi adı altında bir baremden ödeme yapmadığınız sürece siz kapıya ürün geldiğinde kapıda vergi ödüyorsunuz. Yani bu iki yöntem var şu anda vergi ödemeniz için. Sipariş sırasında vergi adı altında bir ödeme yaptıysanız ürün kapıya geldiğinde tekrardan bir ödeme ödemeyeceksiniz. Yani tekrardan bir ödeme yapmanıza gerek yok. Gümrüğe takılan ürünlerden de biraz bahsetmek istiyorum. Genelde şöyle söyleyebilirim. Elektronik ürünler, telefon gibi elektronik ürünler, yasaklı maddeler, kozmetik ürünleri gümrüğe takılıyor arkadaşlar. Bu ürünler gümrükten geçmiyor. Aynı zamanda bir üründen çok çok fazla aldığınızda da bu ticari ürün gibi algılanıyor ve yine gümrüğe takılabiliyor. Tek satıcıdan birden fazla ürün alma konusuna da biraz değinmek istiyorum. Tek satıcıdan birden fazla ürün aldığınızda aslında bu oldukça avantajlı bir yöntem. Şöyle söyleyebilirim. Demin de dediğim gibi kargo ücretini ücretsiz olarak hani bazı satıcılar birden fazla ürün aldığınızda belli bir tutarın üstünde kargo ücretsiz yapabiliyor. Ve sizin ürününüz tek bir pakette geliyor. Mesela 3 tane defter alacaksınız. Farklı mağazadan aldığınızda 3 tane paket gelecek ve 3 tane ayrı zamanda gelecek. Ve 3 sipariş hakkınızı da hani bir ayda 5 sipariş hakkınız var ya. O 5 siparişin 3'ünü doldurmuş olacak. Ama tek bir mağazadan aldığınızda tek bir paket ve tek bir sipariş hakkınızı hani doldurmuş olacaksınız. Bunu böyle söyleyebilirim sizlere. Kargonun ulaşım süresiyle ilgili de çok merak edilen noktalar var. Ondan da biraz bahsedeyim. Ben zaten kargomda gelmişken sizlere onunla da anlatayım. Benim kargom arkadaşlar 8 günde bana ulaştı. Bu süre eskiden daha uzundu. Mesela bir ayda, 2 ayda gelen kargolarım oluyordu. Ama son zamanlarda özellikle son birkaç, yok 5-6 aydır diyeyim, birkaç değil. 5-6 aydır böyle çok kısa zamanda elime ulaşıyor kargo. En fazla 15 günü falan buluyor. Onu söyleyebilirim. AliExpress'te para birimi de çok merak ediliyor. Hani Türk lirasıyla mı alıyorum, dolarla mı alıyorum, euro ile mi alıyorum gibi çok fazla soru gelmişti. Bundan da biraz bahsedeyim. AliExpress TR diye girdiğinizde aslında arkadaşlar AliExpress'te TRY diye görürsünüz ürünlerin fiyatını ve bu da Türk lirasıyla alıyorsunuz demek oluyor. AliExpress'te fiyatlar Türkiye'ye kıyasla nasıl? Aslında bu kıyası yapmak şu anda benim için çok doğru değil. Neden? Çünkü ürün bazında değişiyor. Ama çok iyi bir araştırma yaparak mesela atıyorum kırtasiye ürünlerinden bahsedeyim. Çünkü ben de onları almayı çok seviyorum AliExpress'ten. Kırtasiye ürünlerinde mesela diyelim ki hani çok ünlü bir marka diyelim. Stabilo. Stabilo'yu Türkiye'den mesela almak isteseniz fiyatı bayağı böyle yüksek. Ama Stabilo'nun muadili olabilecek böyle aynı kalitede yorumlara bakarak iyi bir araştırma yaparak öyle kalemler bulabilirseniz çok daha uygunu AliExpress'te bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha uyguna getirebiliyorsunuz.
Ama tabii kargo ücreti var, vergisi var. Bunları da hesaba katarak hani hepsini birlikte düşünerek bir hesap yapmanızı tavsiye ederim. İyi bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Hem Türkiye'deki fiyatı ürünün hem AliExpress'teki fiyatını toplayarak böyle bir kıyaslama yaparak araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca yeni kullanıcı bonusu sayesinde de ürünleri çok uyguna ve ücretsiz alabiliyorsunuz. Tabii bu bir seferlik ama siz birkaç kere daha hani yeni hesap açarak yeni maille bunu kullanabilirsiniz. Bir de siparişi tamamlama kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. Siparişi tamamlama kısmı şöyle aslında. Sipariş elinize ulaştı, baktınız gayet de beğendiniz, aldığınız ürünün aynısı gelmiş, bir sıkıntı yok. AliExpress'e girip siparişi tamamlama butonundan tamamlamanız gerekiyor. Bunun dışında çok fazla soru gelmişti. Ben siparişi tamamlama butonuna bastım ama ürünüm gelmedi. Hani yanlışlıkla bastım gibilerde. Fakat bence bu konuda yapmanız gereken en önemli şey AliExpress'te iletişime geçmeniz. Canlı desteğiyle olabilir ya da online destekle olabilir. AliExpress'te iletişime geçip yanlışlıkla bastığınızı açıklamanız bence daha hani şey olur, daha makul olur. Biraz da ürünün iadesi ve destek bölümüyle ilgili biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bir ürün aldınız ya da gelmedi ya da ne bileyim kırık geldi, yanlış ürün geldi gibilerde. Bunun için ürünü iade edebilirsiniz. Siparişlerim kısmından, iade kısmından bir iade destek formu açabilirsiniz. Ya da bunun dışında AliExpress'in online formuyla da iletişime geçip onlarla da konuşabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Son konumuza geldik. 2023 yılında AliExpress'ten alışveriş yapılır mı? Sizce uygun mu gibilerde bir soru. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bence 2023 yılında AliExpress'ten alışveriş yapmak hala gayet uygun bir seçenek olsa da bazı ürünler özellikle Türkiye'deki aynı fiyata gelebiliyor. Hatta geçebiliyor. Çünkü ürünün kargo fiyatı olabiliyor. Ne bileyim gönderim ücreti yüksek olabiliyor. 70 lira 80 liradan bahsediyoruz. Kargo ücreti de bayağı yüksek oluyor bu arada. Ama yine dediğim gibi yeni kullanıcı bonusları olabilir ya da tek bir dükkandan bir sürü ürün alırsınız, kargoyu bedavaya getirirsiniz. Yani çok iyi araştırma yapmak gerekiyor. İyi bir araştırma ile Türkiye'den çok daha ucuza alabiliyorsunuz bazı ürünleri ama tabii her üründe bu geçerli değil. Evet, 2023 yılında AliExpress'ten nasıl alışveriş yapılır adlı videomu da sonuna geldik. Arkadaşlar umarım çok keyifli izlediğiniz, aklınızdaki sorulara cevap bulabildiğiniz güzel bir video olmuştur. Umarım biraz olsun hani bilgilendirici, sizlere faydam olabilecek bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yazın. Ben bütün soruları okuyorum, yorumları okuyorum. Sizlere elimden gelebildiğince, bilgim yettiğince cevap vermeyi çok isterim. Çok memnun olurum sizlere cevap vermekten. Aklınıza takılan bir soru varsa AliExpress ile ilgili lütfen aşağıya yorum olarak yazın. O zaman biz videonun sonuna geldiğimizi söylemekten gurur duyuyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve şimdi birazdan AliExpress'ten aldığım alışverişim ve kargo açılımım sizlerle. Evet arkadaşlar, şimdi AliExpress'ten kargom geldi. Aldığım şeyleri size göstermek istiyorum. Bir kargom daha var. O da gelince onu da açacağım. Şimdi bu gelmişken bunu birlikte açalım istedim. AliExpress'ten ben bu arkadaşlar bir tane çanta aldım. Laptop çantası. Bunu ben yeni kullanıcı bonusuyla aldım ve 0,20 kuruş gibi bir şeydi. Ama vergi ve kargo ile birlikte 70 liraya geldi bana arkadaşlar. 75 mi ne öyle bir şeye denk geldi. Ve bu çanta çok güzel. Bakın şimdi açacağım size zaten. Yeni kullanıcı bonusuyla birlikte ve bir hafta bile bulmadı yani gelmesi. Çok erken geldi, çok hızlı geldi. Bunu tam böyle ben boyutlarını seçebiliyorsunuz aldığınız yerden. Ben kendi laptopumun inçine göre seçtim. Ve tam böyle boyutu çok güzel oldu. Bakın şöyle fermuarları var. Bunu ben çok beğendim. Çok güzel. Ve çok kısa sürede gelmesi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kargom da geldi. Onu da açalım birlikte. Bunlar ikisi aynı anda gelmediler. Ama ben işte tekrardan bir videoya koymak istedim bunları. Çok güzel şeyler aldım. Jianmu Store. Adını da bırakırım tekrardan. Bakın neler aldım neler. Çok güzel şeyler aldım. Ve tekrardan sizlere videonun içinde de söyleyeceğim vergi ne kadar çıktı, kargo ne kadar çıktı. Şu anda çok hatırlamıyorum ama videoda bahsedeceğim zaten. Bakar mısınız şunlara? Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kargom benim 2 hafta gibi bir sürede geldi. Bakın şöyle çok güzel uçlu kalemler aldım. Böyle güzel şeyler aldım, kalemler. Bak bunlara bakar mısınız? Şunları görüyorsunuz zaten. Bunların hepsini de deneriz birlikte nasıl yazılıyormuş. Bir de şöyle zarf dosyalar aldım. Bunlar da küçük küçük çok güzel olur. Böyle hani görüyorsunuz bunlar. Gerçekten kısa bir sürede geldi ve ben bu alışverişten şu an için memnun kaldım. Bakın. Bakın şu stickerların güzelliğine bakar mısınız? Şunlara bayıldım bak. Bakın şöyle şimdi deneyelim bunların renklerini. Bunlar aynı rengin farklı tonlarından oluşuyor. Bakın şimdi şöyle bir deneyelim. Bu birinci rengimiz. Bu da ikinci rengimiz. Ben şu ilk renge çok bayıldım. Şu çok güzelmiş. Üçüncüsü. Ve son olarak da dördüncüsü. Dördüncüsü de bu şekilde. Şimdi bunları da deneyelim birlikte bakalım. Bunların nasılmış renkli skalaları. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Böyle onu bir söyleyeyim size. Buradan kameradan ne kadar görünüyor ama. Bakın. Bu şekilde iki çift yönlü. İki tarafı var. İki ucu var. Böyle. Bir bakın gösterelim sizlere. Bir ucu böyle ince uzun. Bir de böyle. Çok güzel. Yazışı, kayışı falan da çok güzel. Şimdi bakın bu tarafa kağıda da denedik bunları. Bir iki ucunu da denedik. Bir ince ucu, bir kalın ucu. Ben böyle genellikle soluk renkleri, pastel renkleri seçtim. Çünkü hani mesela kağıtta falan daha fazla böyle göz yormuyor. Ben onları daha çok sevdiğim için bu şekilde seçtim. Ama farklı seçenekler de vardı. Bir de şöyle söyleyeyim. Şu son rengi de mesela biraz daha böyle solukmuş. Bayağı solukmuş şu son iki renk. Ama onu şeyde falan kullanırım. Böyle boyama falan yaptığımda şeyde falan kullanırım. Hani böyle ten rengi falan olarak kullanırım diye düşündüm şimdi. Yani ben beğendim güzel olarak. Güzelmiş bu renkler de. Çok güzel. Bakın bunlar da bu renk skalasında Morandi renk skalasıymış. Şöyle göstereyim sizlere. Bunları da deneyelim.
Bakın arkadaşlar, şimdi bunları da denedik kağıtta. Size göstereyim. Bu renkler gerçekten çok canlı, güzel bir renkler. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Kağıtta böyle kayışı, hani kağıda karşı bastırışı falan çok güzel. Kağıtta gerçekten kayıyor. Böyle jel gibi. Onu da tekrardan belirteyim.